Çeltik ve buğdayın önemli yer tuttuğu Edirne'de verimli toprakları yerinde inceleyen Meltem Dikici, yöre tarımını araştırdı.
Ve sizi tarımla buluşturuyoruz. Evet, Ziraat Odası Başkanımız Sayın Hüseyin Arabacı da yanımızda. Hoş geldiniz programımıza.
Teşekkür ediyorum, hoş bulduk.
Merhaba.
Sizler de hoş geldiniz.
Sağ olun efendim. Biraz anlatalım mı? Nedir buradaki tarımın özelliği?
Yani tarımın özelliği biliyorsunuz Edirne bölgesi, yani tarım deyince en önemli noktalardan bir tanesi. Belki Türkiye'de birinci diyebileceğimiz, yani özellikle şu an çeltik tarlasındayız. Türkiye'nin %44'ünü üreten bir bölge Edirne. Tabii ki bununla birlikte ayçiçeği, buğday, kanola ve şu anda aromatik bitkilerde de ufak ufak ekilişlerimiz başladı. Alternatif ekiliş olarak. Bu şekilde ekilişlerimiz devam ediyor bölgemizde.
Devam ediyor.
Evet.
Şimdi bölgeye geldiğimizde çeltik çok önemli bir yer tuttuğunu öğrendik.
Evet.
Bölgenin herhalde birinci ürünlerinden diye düşünüyorum.
Yani Türkiye'nin %44'ünü üretiyor. Edirne'de de birinci.
Evet.
Yani Türkiye'de birinci sırada yer alıyor çeltik deyince.
Evet.
Tabii ki toprak yapısı olarak ve bölgemizdeki suyun da olmasıyla birlikte iyi bir verim ve kaliteli bir ürün çıkarıyoruz. O yüzden de Türkiye'de de aşağı yukarı %44'ünü ektiğimiz için aşağı 500 bin dekar bir arazi ekiliyor bölgemizde. Evet, o da Türkiye'nin neredeyse üretiminin yarısı. Üreticilerimizin hayırlısıyla kazasız, belasız, afatsız bir şekilde ürünlerini toplayıp, hasat edip değerli emeklerinin karşılığını alabileceği şekilde satıp hem ülke ekonomisine hem kendi ekonomisine katkı sağlayacağı bir sezon olsun diyorum. Hepimiz için hayırlı olsun diyorum.